Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaro, tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar bomba gibi bir hesaptan bahsediyoruz ve bu hesabı beraber inceleyeceğiz. üç bin altı yüz yetmiş ikinin en büyük krakenlerin birisi. iki yüz yirmi üç milyonluk bir hesaptan bahsediyoruz ve S V I P yani tonlarca bir para ödenmiş bir hesaptan bahsediyoruz. Gerçekten yani yüz bin dolardan daha fazla bir paradan bahsediyoruz. Arkadaşlar bu hesap iki yüz yirmi üç milyonluk bir hesap ve S V I P yüz on üç günlük bir hesaptan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu arkadaş kendisi bana zaten konuşuyorduk, eskiden de beri tanıyorum. Bu K K bin dokuz yüz altmışın oyuncusu. K K'da baya baya savaşı bazı şeyler bazı zamanlardan ama güzel bir hesaba sahip olduğu tabii ki aşikardır. Burada Totmos full olması, Mehmet'in full olması, Y S G, Minimato, Cao Cao ve bütün komutanları hepsinin full olması ve hatta Kleopatra bile full olan bir hesaptan bahsediyoruz. Geçelim beraber bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu hesaptan ilk başında çantasından böyle bahsediyoruz. Burada iki yüz on dokuz milyonluk, tabii ki iki üç gün önce bana bu fotoğrafları gönderdi sağ olsun. Ama ben şu an yani videonu çekmek zorunda kaldım. Biraz fazla videolarım var olduğu için. Arkadaşlar burada üç milyon beş yüz yetmiş üç bin bir cevher var hesapta ve S V I P yani gelen her şey full artı full'dür. Ve buradaki cevherlerden haddi var hesabı yoktur arkadaşlar. Bunları da size söylüyorum. Güzel bir cevher buradan toplanıyor. Eğer ki hızlandırmalardan bahsedersek arkadaşlar son hesabın son günümü böyle bir şekilde bahsediyoruz. Yani genel hızlandırma üç bin sekiz yüz on sekiz, üç bin sekiz yüz on dokuz gün bir genel hızlandırma bu hesapta duruyor. İ-, e, şey iyileştirme hızlandırması iki yüz doksan beş gün, e, eğitim hızlandırması iki yüz altmış sekiz gün, e, araştırma tabii ki full'dür iki yüz yetmiş gün ve inşa da iki yüz otuz dört günlük bir inşa hızlandırması buradan duracak. Yani hızlandırmalar inanılmaz bir şekilde duruyor. Burada Onur Fuarı'nda birinci sıralamada tabii ki duruyor arkadaşlar ve gelen kıtalarda böyle çıkıyor. Martel Joanna Fark. Martel Joanna Fark, Martel savunmaya sahip, Joanna Fark da güzel bir buff verecek. Piyade, okçu ve süvari o yüzden kullanıyor. Atıflı Julio Caesar, Piros Richard, Totmos, Y S G, Minimaton Mehmet kullanıyor. Alan hasarı vuran bütün komutanlar bu ortada vardır arkadaşlar. Size bunu da söyleyeyim. Şimdi gelelim bakalım çantada neler var. Çantada arkadaşlar altın kafa diye bir şey yok. Ama iki bin dokuz yüz yıldız buradan var. üç yüz kırk yıldız çoklu burada ve dört yüz yirmi beş tane tamamen yıldızlar buradan duruyor arkadaşlar. Çantanın neler olduğunu hepsini teker teker size anlatırız. Tabii ki pardon, burada altı yüz yirmi bir tane de altın kafa duruyor arkadaşlar. Pasaporttan yirmi dokuz tane pasaportu var. Bu pasaportlar sadece saçma sapan bir şeyler. Yani paketleri çekmiş zaten vardır. Burada genel hızlandırmalardan veya hatta bu tarz şeylerden bahsedersek arkadaşlar Can verici burada yüz otuz beş tane, yüzde elli kıta kapasitesi buradan duruyor. kırk tane savunma ve otuz sekiz tane de saldırı yüzde elli vardır arkadaşlar. Bunların bir ton cevherden bahsedebiliriz arkadaşlar. yüz otuz sekiz tanesi falan. Burada eğer ki rezervasyonlar, rezervelere falandan bahsedersek kırk bir tane elli K'lık rezerve var. yüz elli bir tane yirmi K'lık rezerve var. otuz dört tane de elli K'lık, on K'lık vardır. Tabii ki bunlar da beş, iki ve bir K'lık rezervasyonlar buradan duruyor arkadaşlar. Burada gözünüzü çarpan bir şeyler olabilir. dört buçuk B gıda, dört milyar, dört nokta dört B odun, dört nokta iki B taş, iki nokta sekiz B altın buradan duruyor. Materyal altmış yedi tane, tabii ki mor var, altmış üç tane mavi, beş yüz de yeşil var. bin kırk altı tane de burada genel normal beyaz var ve otuz bir tane de efsanevi buradan duruyor arkadaşlar. Komutanlardan bahsedersek arkadaşlar komutanlara gelecek. İlk başında komutanlardan bahsetmeden önce böyle. Çantası da sadece itemlerden on bir milyar gıda var. on bir milyar odun, sekiz milyar taş ve beş milyar altın burada duracak arkadaşlar. Bu da üç bin sekiz yüz on gün hızlandırması buradan duruyor. Komutanlara girmeden önce arkadaşlar burada böyle bir şekilde ekipmanları gösteririz. Burada bir piyade, iki okçu, yani burada iki göğüslük okçudan var. Bir piyade, bir süvari kafalı var. Yani bir süvari seti, iki süvari okçu seti var burada neredeyse. Bir piyade seti burada duruyor. Süvari setinden bir tanesi kritik. Buradan da e, eldivenden, okçudan kritik arkadaşlar. Ve diğer ekipmanlardan buradan da tabii ki böyle bir şekilde pantolon, eldiven, süvari silahı ve ayakkabı burada okçudan duruyor. Mor ekipmanlar da buradan Athlete için duruyor ve Piroz da aynı şekilde ve Minato da aynı şekilde. Yani bu kıta, bu komutan istediği zaman beş kıta çıkabilecek bir güce gelmiş. Komutanlardan bahsedersek yok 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 arkadaşlar, yani burada böyle bir şekilde full Totmos var, full efsanevi ekipmanlar. Minato burada duruyor altmış seviye. Piros altmış seviye. Cao Cao altmış seviye. Athelflaed full olmamış, daha full fullenecek. Martel altmış seviye. Full e, Y S G full, Hannibal Barca full, Mehmet full, Elsit, Richard ve Mulan ne alemde olduğunu da tabii ki beraber göreceğiz. Totmos'u gördük arkadaşlar ve diğer komutanlarda hepsi altmış elli yedi seviyede bir komutanlardan bahsediyoruz. Yani bu kom, bu hesaptan gelen her şeyi fullüyor. Ve burada L C'den bahsedersek beş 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 üç bir L C burada duruyor. Yani iki kıta okçu çıkabilecek bir güçte. Beş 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 iki bir Richard buradan duruyor arkadaşlar. Julio Cesar beş beş dört beş, yani son seviyesi, onu da alacak ve buradan da tabii ki yeni okçu komutanı beş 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 bir bir yeni okçu komutanı buradan duracak arkadaşlar. Ekipmanlardan bahsedersek burada gelen yapabilecek her ekipmanı yapabiliyor arkadaşlar. Yani burada bir ton materyal vardır arkadaşlar. Gösterdiğim gibi bir ton ekipman da burada duruyor. Ama süvari silahı mesela yapmamış şu an. Çünkü onu başka bir şey yapacak.
Kıtalardan bahsedersek arkadaşlar, yani bu hesaplar, bu tarz hesaplar aslında böyle bir şey var. E, elli sekiz milyona kadar inşa, araştırma ve şey olacak. E, komutan gücü neredeyse elli sekiz milyona kadar. Ondan sonrası güçtür. Yani askerdir arkadaşlar. Bu hesapta beş milyon piyade T beş var. beş milyon yüz on beş bin piyade T beş duruyor. beş milyon seksen yedi bin süvari T beş duruyor. beş milyon altmış sekiz bin okçu T beş duruyor. Mancınık hiçbir şekilde yoktu. Yani gereksiz bir şeydir. bir milyon yüz yedi bin piyade T dört, bir milyon yüz altı bin süvari T dört ve bir milyon yüz altı bin tabii ki okçu T dört. Burada üç yüz otuz üç K piyade, e, süvari, e, T bir var. Bu ne işe yarıyor? Bunu Ark of Osiris'te yani hızlı bir kıta ama sağlam bir kıta olsun diye üç yüz otuz üç K'sı da buradan T bir süvari vardır ki daha hızlı bir şekilde gitsin gelsin arkadaşlar. iki yüz yetmiş K T bir sadece mancınığı var. Başka bir şey de yok. Yani bütün bu hesabın gücü sadece yani kıta güçleri yüz altmış altı milyon bir kıta gücü burada duruyor arkadaşlar. Ve beş kıtada çıkıyor. Hesabın V I P'si ya kaç günlük olduğunu da arkadaşlar, kaç günlük olduğum bir hesaptan bahsedersek tabii ki burada kaç günlük, yüz on üç yüz on dört günlük bir hesap. Martel'inden böyle bir ekipman duruyor. Ekipmanı gayet sağlam. dört tane efsanevi, bir tane kalkan ve bir tane de e, Delana muskası. Ateflate'den bahsedersek böyle bir ekipman duruyor. Okçu e, seti yani liderlik seti, yani okçu seti ve liderlik seti karma karışık Ateflate'e koymuş arkadaşlar. Piros'ta böyle full kritikli mor ekipman duruyor arkadaşlar. Bu Piros'a gayet yeterlidir. Minimato'da böyle bir ekipman bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ekipmanı tabii ki burada Suar'ın efsanevisidir arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki Tutmos'tan da full bir set okçu duruyor ve tabii ki sessiz sınavda bu komutanla beraber kullanılıyor arkadaşlar. Geri kalan hiçbir şey bence kalmamış bu hesaptan göstermesi. Ama hesabın yani buradaki e, gücden gücünden bahsedersek burada üç bin sekiz yüz on sekiz gün sadece genel hızlandırmasıyla ve buradan da yani iki yüz altmış sekiz bir günde eğitim hızlandırmasıyla toplam dört bin yüz gün bir hızlandırma burada duruyor. dört bin yüz gün bir hızlandırma neredeyse burada otuz otuz altmış milyon, neredeyse altmış milyon, elli altmış milyon güç basabilecek bir hesaptan bahsediyoruz. Yani bu hesap şu an arkadaşlar burada eğer ki iki yüz yirmi üç milyon güçteyse bu hesap neredeyse üç yüz milyon güce ulaşacak ve daha ölü vermemiş. Yani iki yüz doksan sadece ölüsü var ve bu daha K K K'nın zigoratına kadar kimse bu adamlarla savaşmamış ve zigoratta neler olabileceğini gerçekten merak ediyorsunuz. Bu videoyu beğeni atacaksınız ki zigoratta ben bu krallığın yayını açayım. üç bin altı yüz yetmiş ikinin en güçlü hesabı budur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.